Selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte PES maçı çekeceğiz. Arkadaşlar, yenileceğimi düşünüyorum tabii ki de yani. Yeneceğimi hiç düşünmüyorum çünkü adamlar güçlü. İnşallah bulacak. İnşallah birisi gelecek. Allah'ım. Arkadaşlar, devam ki. Arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Oha, yenildik arkadaşlar ya. 3000 diyor ya. Benimki 2911. Bilmiyorum arkadaşlar, kolektif gücü güzelmiş adamın. Evet arkadaşlar. Ben bir de hayallerim. Arkadaşlar, bu ara videolarımız birazcık da olsa izleniyor. Eskiden hiç izlenmiyordu. Evet, Galatasaray vs Fransa maçı başladı.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against France.
Arkadaşlar, yenildik şimdiden belli ya. Abi, top bile ondan başlıyor. Mbappe. Direkt Mbappe. Yani direkt Mbappe. Ya Rabbi ya. Arkadaşlar, ben bundan topu alacağım ha. Alamadım birden. Topu alacağım mı dedim, aldım gerçekten. Arkadaşlar, ben keşke maça girmeseydim. Rezil olacağım ama. Adam oradan bile vurur yani. Aa, gol. Arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Bu adam Terminator, Terminator. Adam Terminator çıktı arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Benzema. Öyle kaçıyor. Ya. Ansu, Ansu Fati, yapma bana bunu. Helal be. Jordi Alba. Karim. Helal lan Bruno Fernandes. Karim Benzema topu kaptırdı. Güzel paslaşıyor. Kime? Faul yapıldı. <coughs> Çok merak ediyorum. Galatasaray yapmış. Evet. Bu akşam da Galatasaray maçı var zaten. Ben Galatasaray değilim tabii ki de, Fenerliyim arkadaşlar. Evet, hadi be. Messi. Benzema. Benzema, çok güzel geçiş. Benzema gidiyor. Benzema. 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 Messi, helal lan sana. Adamım benim be. Hayır, yapma bana bunu. İşte arkadaşlar, övüyoruz bunları, övüyoruz. Sonra aha, hadi be. Hadi be. Yüzümü kara çıkartmayın benim bir kere ya. Ya bir kere, bir kere ya. Gole kaç oldu, geliyorum arkadaşlar. Böyle gol atamayınca çok sinirleniyorum gerçekten arkadaşlar. Bir de topu kaptırsaydım ağlardım herhalde. Orada yani arkadaşlar. Ansu. Ansu, adamın üstüne git. İçine gir adamın.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. İçine girdi adamın içine. Topu kaptırmaya gidiyoruz. Benim oyuncular giriyor adamın içine ya. Bu adamlara bak bir de. Uzaktan uzaktan gidiyorlar. Adam artık yani kolektif gücü bile adamın yani bir değişik ya. Bernardo Silva'ymış. Bruno Fernandes diye bakın. Of, çok iyi bir şekilde kurtardı kaleci be. Courtois'm benim be. Courtois arkadaşlar, adı üzerinde Courtois. Adından da böyle değişik mesela arkadaşlar. Aha, kafa golü yedik işte. Yemedik be. Defansa bak. Sevenin gönlünde. Hayır yapma. Hayallerim darmadağın. Allah, yes be Courtois. Ya 1-0 kesin yenileceğiz de arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir tane daha maç yaparız. Yani evet, Lionel Messi orta açtı. Kafa geliyor mu? Kafa geldi. Kaleci Courtois. Lionel Messi yine bir orta açacak herhalde. Evet, Lionel Messi yine bir orta. Kafa mı geldi? Kafa geldi, kafa. Ve gol, gol. Galatasaray 2-0 Fransa'yı yeniyor. Çok kötü arkadaşlar. Neymar ben senin var ya. Neymar bende var arkadaşlar. Ama yani şeyi düşük. Geni düşük olduğu için onu koyamıyorum. Mbappe de var. Onun da gene çok düşük. Ben aldım onu o yüzden de. Gene genleri düşük arkadaşlar, anladınız mı? Çıkartsaydık daha iyi olacaktı bizim için. Çünkü genleri yüksek arkadaşlar.
2 added minutes has been indicated.
Arttırmaya çalışıyorum. Gücüm yok. Diğer oyunculara harcadım onları. Arkadaşlar maç devre arası. Devre arası. Korktum birden, maç ne ara bitti dedim. Arkadaşlar ama yenildik. Kusura bakmayın. Bir tane daha maç çekeriz. Arkadaşlar burada çok prolar çıkıyor. Anlatamam size ya. Uzaktan vursak da arkadaşlar işlemiyor yani. Yapma. Hayır. Bu gol olmazdı zaten. Bu gol olsaydı artık oyunu silerdim. Vallahi arkadaşlar uzaktan gol atsınlar oyunu sileceğim ya. Yalan değil arkadaşlar bu arada. Oradan vur gol at. Heh. Atamadı. Arkadaşlar. Karim Benzema bir kafama. Rafaelo. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Arkadaşlar devam videoya. <clears throat> Hayır, gol yemeyeceğim. Arkadaşlar bu arada böyle sesler gelebilir çünkü oyunum kastı birden. Bazen böyle oluyor.
Ama ya video çekerken böyle olmasın. Çok kötü bir şey. Hayır. Hayır. Bruno Bernardo Silva orta. Yes ve kafa gelemedi Sergio Busquets. Busquets lan, konuşamadım birden ya. Ama bak sinirleniyorum ama ya. Mbappe niye yok? Neymar niye yok? Var da. Sinirlenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar çok sinirliyim var ya. Neymar'ı da ben satın aldım sanki. Yo, Neymar bana çıktı. Ama arkadaşlar yani Messi 99'luk, Karim Benzema yüzlük, bir bok yapamıyorlar ya. Böyle bir şey yoktur ya. Ama böyle olmaz. Hayır, yapma bana bunu. Yapamazsın zaten. Yaptı vallahi, yapıyor. Vallahi yapıyor. Vallahi yapıyor. Oh Courtois'm benim be. Courtois yapma bana bunu. Courtois bir tane daha gol yeme lütfen. Arkadaşlar oyun çok aşırı kasıyor ya. Özür dilerim. Sesim geliyor mu ama bilmiyorum. Evet. Aa. Sevenin gönlünde umut. Helal be kalecime. Hayır. Nkunku. Courtois'ı gördünüz mü arkadaşlar? Buraya tekrarlatarak size iyi izleyin arkadaşlar. Adam yok arkadaşlar. Adam değişik bir şey ya. O kadar değişik bir adam ki yani. Diğer kalecilere hiç benzemiyor. Allah'tan bu kaleyi tutmadı. Ya gol değil abicim, niye gösteriyorsun ki bir daha? Yani niye gösteriyorsun ki? Gol olmadığı için niye gösteriyorsun abicim? Oh, hadi be. Bir tane gol bile lazım abi? Ya böyle videoyu başlatıyorum, gol atamayınca çok sinirleniyorum ya. Niye ben de bilmiyorum. Gol atamıyorum. <coughs> Adamların paslaşması bile anormal ya. Bak benim paslaşmama bak bir de. Ah gel kırsaydın ayağımı. Tövbe ya Rabbi ya Resulullah. Lan Sergio Ramos'a niye atıyorsun? Böyle yapacağım.